Görüyor musun orada bak. Do you see? Yok yok.
Aşağıdan başlayacaksın ya. Nefse, nefse.
Şu anda yanımızda mesela staj yapan ya da bizlere yardımcı olan doktor arkadaşlar Sudan'da tıp fakültesini bitirmiş arkadaşlar. Ama sorduğumuz zaman diyorlar ki biz müdahaleleri ancak sadece gördük. Kesinlikle hastaya işte bir müdahalemiz olmadı. Onlar için burası bizler çok büyük bir nimetiz. Dolayısıyla bu insanlar bizlerin yanında pratik yapma şansı var ve çok iyi hocalarımızın yanında en azından böyle bir şansı elde etmiş durumdalar. O açıdan onlar için büyük bir kazanç ve bunu canla başla bu konuda gönüllüler, istekliler. Yani biz bunlara işte bir nevi pratiği tekrar sil baştan öğretiyoruz burada.
Çok güzel.
5 سنوات، درست 5 سنوات في كلية الطب في السودان، وتخرجت وجئت هنا لأشتغل، ودرست دراسة theory يعني النظري، وما عملت عملية ولا شيء، لكن كنت أشوف، أشاهد وأحضر العمليات.
Afrika Uluslararası Afrika Üniversitesi Sudan'dan mezun. 5 yıl orada tıp fakültesi okumuş ve tıp fakültesinde sadece eğitim görmüş yani. Uygulamalı hiçbir şey görmemiş, bilmiyor. Ameliyatlara girmiş ama sadece bakmak için, görmek için. Ve Somali'ye döndüğünde, kendi ülkesine döndüğümde diyor, dönünce diyor kimse yok mu da çalışmaya başladım. Ve burası benim için büyük bir fırsat diyor. Burada ameliyat da yaptım doktorların yanında. Yani benim için büyük bir fırsat bu. Çok faydalı oldu benim için. Yani doktorluğun ilk adımını burada attım diyor.
Öncelikle hastanın dalağını muayene edeceksiniz. Tamam mı?
Ben çekiyorum.